Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. AYT Edebiyat'la ilgili çalışmalarımız tam gaz devam ediyor. Biliyorsunuz ki 2024'te o 24 net gelecek demiştik. Hedefimiz 24'te 24 net yapmak. Bu doğrultuda öncelikle 62 günlük kampımızı yaptık. Yine bu kitaptan full tekrar çalışmalarımızı yaptık. Ve şimdi sıra geldi denemelere. Hem soru tiplerini görüyoruz, sorular çözüyoruz. Hem de bununla birlikte konuları bir kez daha tekrar etmiş oluyoruz. Muhteşem bir seriyle yolumuza devam ediyoruz. Bu yolun sonu emin olun ki 24 net, 24 net hedefi kafasına koyanları da yorum kısmında görmek istiyorum. Hemen sorulara geçeceğim ama öncesinde ufak bir hatırlatma. Lütfen bu videoyu beğeniyorsun ve kanalıma abone oluyorsun. Çünkü benim de hedefim 1 milyon aboneye ulaşmak. Böylelikle bana destek verirseniz çok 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 sevinirim. Aynı zamanda WhatsApp AYT Edebiyat kanalımız var. Oraya da katılmanı tavsiye ediyorum. Sınav öncesinde her türlü paylaşım oraya gelecek. Öyleyse hazırsan hadi bakalım ekranımız değsin ve ilk soruyla başlayalım. 10 tane birbirinden güzel sorular gelsin bakalım. Servetifünun romancılığı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi geleneksel anlatıdan izler vardır diyor. Bak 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 burası çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü Tanzimat döneminde tam olarak geleneksel anlatımdan kopmuyoruz. Hem hikaye ve romanda, bazen yeri geliyor tiyatroda vesaire. O geleneksel anlatı türü hala etkiliyor Tanzimat döneminde. Ama artık Servet-i Fünun döneminde bu etkilerden kurtuluyoruz. Batı'daki roman gibi, Batı'daki hikayeler gibi eserler vermeye daha çok devam ediyoruz. Yani bu dönemdeki romanlar artık batılı seviyeye ulaşıyor. Dolayısıyla geleneksel anlatının izleri yok ama batılı anlatım teknikleri söz konusu. Dolayısıyla bu yanlış eksi verdim. Daha doğrusu söylenemez zaten. Genellikle zengin yaşamlar ön plandadır. Evet, zengin insanların yaşamları, alafranga yaşamlar vesaire romanlarda, hikayelerde karşımıza çıkmakta çoğunlukla. Ruhsal tasvirler önem kazanır. Bu realizmin bir özelliğidir. Realizm akımıyla birlikte hem çevre betimlemeleri, ki D şıkkında bunu söylüyor, betimlemeleri sıklıkla yer verilir. Hem de bununla birlikte bu çevrenin, bu ortamın, bu mekanın ruha yapmış olduğu etki de, yani ruhsal betimlemelerde, tasvirlerde yine bu dönem romanlarında karşımıza çıkıyor. Peki mekan neresi? Mekan tabii ki İstanbul Servet-i Fünun döneminde hem hikaye hem de romanda çok az eserde İstanbul dışına bir çıkış söz konusudur. Mesela Halit Ziya Uşaklıgil İzmir hikayelerini yazıyor. Oradaki hikayelerini İzmir'den almıştır. Mekan olarak karşımıza İzmir çıkar ama onun dışında İstanbul, İstanbul, İstanbul. Dolayısıyla artıyı verdik. Söylenemez olan A şıkkıydı. Geleneksel anlatılan izler yoktur. Modern bir seviyeye çıkmıştır bu dönemde roman. İkinci sorumuz diyor ki Servet-i Fünun şiiriyle ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Şiire yeni konular dahil edilmiştir. Evet, o döneme kadar bazı konular işlenmişti. Servet-i Fünun döneminde bireysel konular, doğa konusu, karamsarlıklar, mutsuzluklar vesaire ekleniyor. Hayal kırıklıkları da ekleniyor. Dolayısıyla yeni konular dahil edilmiştir kısmına artı verebiliriz. Şiir ile günlük konuşma dilini birbirinden uzaklaştırdılar bu dönemde diyor. Evet, bu dönemde dil daha da ağırlaşıyor. Biliyorsunuz Servet-i Fünun dönemi gerçekten anlaşılmaz, ağır, yeni sözcüklerle bezenmiş durumda. Servet-i Fünun'un şiirinin dilini anlamak çok çok zordur. Dolayısıyla buna da artıyı veriyoruz. Şiirde parça güzelliğini ön planda tutular. Hayır, artık Tanzimat'la yavaş yavaş değişmeye başlayan bir şey Servet-i Fünun döneminde iyice oturuyor. Yani artık parça güzelliği değil, bütün güzelliği ön plana çıkıyor. Bu ne demek? Şimdi mesela divan edebiyatında şöyle bir şey vardı. Hani beyit beyit yazılırdı ya. Şurada birinci beyit, bu ikinci beyit, bu üçüncü beyit olsun. Burada başlayan buraya devam etmezdi. Burada farklı bir konu, üçüncüsünde farklı bir konu işlenebilirdi. Biz buna parça güzelliği diyorduk. Ama artık Servet-i Fünun'da bütün güzelliği ön plana çıkıyor. Dolayısıyla bu doğru değil. Eksi verdik. Önemli, aklına tutman gerekiyor. Şiiri düz yazıya yaklaştırdılar. Evet, böyle bir özellik de söz konusu ki biliyorsunuz ki mensur şiir de bu dönemde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu ifade doğru. Parnasizm ve sembolizm akımın etkisi vardır. Evet, bu dönem şiirlerinde Parnasizm ve sembolizm etkili olmuştur. Burada yanlıştır olan kısım C şıkkında işaretledik ve 3. soru gelsin bakalım. Aşağıdaki Servet-i Fünun dönemi sanatçılardan hangisinin karşısında verilen türde eseri yoktur diyor. Güzel bir soru. Halit Ziya Uşaklıgil'in hikayeleri var mıdır? Tabii ki hikayeleri vardır. Birçok hikaye eseri vardır. Artı bırakabiliriz. Hüseyin Cahit Yalçın'ın edebi tenkidi var mı? Var tabii. Hatta o edebi tenkitlerini, eleştiri yazılarını daha sonra Kavgalarım adlı eserine toplayacak. 2023 AYT Edebiyat'ta da bu kavgalarım sorulacaktı. Ben de sınavdan önce zaten bunu söylemiştim. Sınavda da çıkmıştı hatırlarsanız. Gelelim C şıkkına. Mehmet Rauf'un mensur şiiri var mı? Var tabii ki. Mezardan Sesler. Bu kime aittir? Halit Ziya'ya aittir. Çünkü Halit Ziya bu eseriyle ilk defa bir mensur şiir örneğini vermiştir. Ama Siyah İnciler adlı eseriyle bunu daha üste taşımıştır. Mehmet Rauf, yani mensur şiiri vardır. Peki Cenap Şahabettin tiyatrosu var mıdır? Tabii 2-3 tane tiyatro eseri vardır. Dolayısıyla bunun yanına artı bıraktık. Tevfik Fikret'in gezi yazısı yoktur. Eksi verebiliriz. Dolayısıyla burada sanatçının karşısına verilen türde eseri yoktur sorusunun cevabı E. Tevfik Fikret'in gezi yazısı yoktur. Hadi gelsin dördüncü soru bakalım. Yukarıdaki boşluğa hangi eser getirilmelidir şeklinde bir sorumuz var. Bakalım Servet-i Fünun döneminin hemen başında verilmiş olan mensur şiir, şiir dizelerinin düz yazı gibi yan yana getirilmesiyle oluşmuştur. Bu türün ilk örneklerini Halit Ziya Uşaklıgil nokta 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 adlı eseriyle vermiştir. Unutmayacaksın. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mezardan Seslerdir. Unutmayacaksın. Daha sonra az önce de söylemiştim. Siyah İnciler adlı eseriyle Mehmet Rauf çok daha güzel bir örneğini verecektir bunun Servet-i Fünun döneminde. Ama buraya gelmesi gereken D şıkkı, hemen işaretliyoruz ve 5. soru neredeymiş? Şuradaymış. Gelsin bakalım, çok fazla vakit kaybetmeyelim. Çok güzel bir soru. Diyor ki yukarıdaki kahramanlar eserlerle eşleştirilirse hangisi boşta kalır? Bunu mutlaka bilmen gerekiyor. Çünkü sınavda eser çıkar, özet çıkar, kahramanları çıkar. Aman aman çok önemli. Dikkatlice dinle, kaydet, zihninde kalsın bakalım.
Şimdi bakıyoruz. Madame Potiş hangi eserde vardır? Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Şık romanında vardır, unutma. Hüseyin Nazmi hangi romanda vardır? Hemen cevabı da söylemiş olduk. Mavi ve Siyah'tadır biliyorsunuz. Ahmet Cemil fakirdir, şair olmak ister. Onun arkadaşı Hüseyin Nazmi de zengin bir aileden gelir. Dolayısıyla Hüseyin Nazmi burada doğru cevabı oluşturacak ama eşleştirmeye devam ediyoruz. Meftun Bey unutma Şıp Sevdi adlı romanın kahramanıdır. Nihal Aşk-ı Memnun'un kahramanıdır. Suat da biliyorsunuz ki Eylül'de Süreyya'nın eşidir. Aynı zamanda da Necip'in sevdiği kadındır diyoruz. Dolayısıyla 2 burada doğru cevabı oluşturacak. İşaretledik ve 6. soru gelsin bakalım. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Siyah İnciler mensur şiirin en güzel örneklerindendir. Kesinlikle doğru, Mehmet Rauf yazmıştır. Tevfik Fikret manzum hikaye örnekleri vermiştir. Evet, Tevfik Fikret'in manzum hikaye örnekleri vardır. Biliyorsunuz Mehmet Akif de manzum hikayeler yazmıştır. 2023'te de Mehmet Akif Ersoy'un bu manzum hikayelerini sormuştu ÖSYM. Yine Tevfik Fikret'in de manzum hikayeleri vardır. Yanına artı bıraktık. Şehir mektuplarında 2. Abdülhamit dönemini anlatmıştır Ahmet Rasim. Evet, Ahmet Rasim'in bir eseridir şehir mektupları ve o şehir mektuplarına biz İstibdat dönemini yani 2. Abdülhamit dönemini görüyoruz. Artıya bıraktık. Edebiyatımıza Parnasizmi getiren isim Cenab Şahabettin'dir. Evet, her ne kadar Cenab Şahabettin daha çok sembolist olması yönüyle karşımıza çıksa da ilk başta Parnas'tır, unutmayacaksın. Türk Edebiyatı'na Parnas şiiri getiren de isimdir. Artıyı verdik. Ferda'yı Garam Mehmet Rauf'un hikayesidir. Evet, Mehmet Rauf'un eseridir ancak hikayesi değil romanıdır, unutmayacaksın. O zaman doğru cevabımız Edirne olacak. Şimdi 7. soru gelsin. Aşağıda verilen eserlerden hangisi aynı sanatçıya aittir şeklinde bir sorumuz var. Bir Ölünün Defteri ve Eylül. Eylül kime aittir? Mehmet Rauf'a aittir. Peki Bir Ölünün Defteri, bu da Halit Ziya Uşaklıgil'in bir romanıdır. Halit Ziya yazalım. Olmadı, eksi verdik. Hayal içinde Hüseyin Cahit Yalçın'ın bir romanıdır. Tarihi Kadim'de biliyorsunuz Tevfik Fikret'in bir eseridir. Bu da olmaz. Romanya Mektupları unutma, gezi yazısı türünde yazılmış bir eserdir. Ahmet Rasim'e aittir. Eşkali Zaman da yine Ahmet Rasim'in işte denemelerin, fıkraların yer aldığı bir eserdir. O zaman artıyı bıraktık. Şehir Mektupları kimindi? O da Ahmet Rasim'indi. Haç Yolunda Cenap Şahabettin'di. Olmaz. Eksi. Kavgalar Hüseyin Cahit Yalçın'ın. İzmir Hikayeleri ise Halit Ziya Uşaklıgil'in. Bu da olmaz. Doğru cevabımızın Ceyhan olması gerekiyordu. Güzel, bu eserleri hatırlamakta fayda var. Gelelim 8. soruya. Diyor ki yukarıda bahsedilen eser hangisidir? Romanda karşımıza çıkan Ömer Behiç evli ve ailesine bağlı bir doktordur. Ancak daha sonra Neyire adlı bir kadına gönlünü kaptıran Ömer Behiç ailesinden iyice uzaklaşmıştır. Unutma, önemli bak, bu çıkabilir karşımıza. Daha sonra küçük kızının ölümü üzerine etkilenerek ailesine, karısına geri dönmüştür. Böyle de bir adamdır Ömer Behiç. Neyse, eleştiri bırakıyoruz ve dönüyoruz. Bu hangi romandan alınmıştır? Unutma, bu Halit Ziya Uşaklıgil'in bir eseridir. Bu güçlü bir ipucu olsun. Peki baktığımız zaman hangisi olabilir? Hayal içinde zaten Hüseyin Cahit Yalçın'da olmazdı. Sefile bunlar da değil. Cevap E, Kırık Hayatlar olacak. Mürebbiye kimindi? Hüseyin Rahmi Gürpınar. Sefile yine Halit Ziya'ya ait bir romandır. Nadide ve Hayal içinde de Hüseyin, şöyle yazalım, Hüseyin Cahit Yalçın'ın romanlarıdır. O zaman cevabın E olması gerekiyor. Çünkü Ömer Behiç kahraman olarak Kırık Hayatlar romanda karşımıza çıkar. Bu konu Kırık Hayatlar'a aittir. O zaman 9. soru gelsin mi? Gelsin bakalım. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Avrupa Mektupları Cenap Şahabettin'in gezi yazısı türünde yazmış olduğu aynı zamanda mektuptan da yararlanan bir türdür. Doğru, artıyı verdik. Nemide Halit Ziya Uşaklıgil'in eseridir. Evet, artıyı verdik. Edebi Hatıralar adlı bir eseri vardır Hüseyin Cahit Yalçın'ın, artı verdik. Rübab-ı Şikeste unutma Tevfik Fikret'indir. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Falakası var mıdır? Hayır, Falaka bir anı eseri olarak karşımıza çıkar. Sakın ha Ömer Seyfettin'i unutma. Onun da öyle bir hikayesi vardır. Ama burada Servet Fünun döneminde yazılmış Falaka'dan bahsediyoruz. Bu bir anı eseridir ve yazarı da Ahmet Rasim'dir. O zaman cevabın ne olması gerekiyor? Edirne olması gerekiyor. Ve son soru gelsin bakalım. Güzel bir soru, diyor ki yukarıda yer alan metindeki yanlış bilgi hangi şıkta düzeltilmiştir? Servet-i Fünun edebiyatının en önde gelen şairi Tevfik Fikret olarak kabul görür. Şekil olarak şiirinin mükemmel olmasını çaba gösteren Fikret aruz ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Sadece çocuk şiirlerini topladığı Şermin adlı kitabında hece ölçüsünü kullanmayı tercih etmiştir. Fikret şiirlerini sembolizm akımına bağlı kalarak yazmıştır. Şimdi bakıyoruz, yanlışlık hangisinde düzeltilmiş? Tevfik Fikret Tanzimat Edebiyatı'na dahildir. Hayır, bu yanlış, zaten geçtik. Şermin kitabında aruz ölçüsünü kullanmıştır. Hayır, hece ölçüsünü kullanmıştır. Bu da yanlış. O biçime değil içeriğe önem vermiştir. Hayır, onun için önemli olan biçimdir, unutma. Çocuk şiirlerini Şermin'de toplamamıştır. Hayır, tam tersi Şermin'de toplayacaktır. Ama geriye B kalıyor. B işaretliyoruz ve şöyle diyor B. Fikret'in bağlı kaldığı akım Parnasizm'dir. Evet, bu doğru. Sembolizm değil, Parnasizm akımdan etkilenmiştir diyoruz. Ve böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda Servet-i Fünun'la ilgili 10 tane soru tipini gördük. Sorular üzerinden aslında konuları tekrar etmiş olduk. Soru bahane, konuları tekrar etmek ve pekiştirmek şahane diyorum. Ve abone olmanı da bekliyorum. Ne demiştim? Hedefim 1 milyon aboneye ulaşmak. 1 milyonluk bir abone hedefimiz var. Bunun için sen de abone ol butonuna basarsan bana katkı sağlamış olursun. Hayalime bir adım daha beni yaklaştırmış olursun. Şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda WhatsApp, Telegram kanalımız var. Oraya da katılmayı unutma. Şimdiden kendine iyi bak. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Hoşça kal.